Üf, güzelmiş. Arkadaşlar, Harbor diye bir oyun buldum ama demosu yani. Demo bir şey olmasın. Yani yeni çıkar diye düşünüyorum ama 2025'te çıkar diyor trailer'da. Ama 2025'te daha çıkmadı. Ben de demosunu oynuyorum. Oyun çok iyiye benziyor da. Single yok galiba. Sunucuya katıl, evet. Sunucu ile oynayacağız. Çıkış oyna oyna. Beni illa bir tane server'e soracak da PvE yok mu? PvP mi abi bu? Oyuna da bak o desem. Bak sıfır ama. Sen Storm'aya var tek. Sunucuya katıl bakayım. Benim bilgisayar şu anda ağlıyor. Ya ben girdim de PvP mi PvE mi ayrı onu anlamadım. Aa. Bon Heaven ne? Bon Heaven iyi gelmedi şimdi. Rustlands de iyi gelmedi. Iron Spray o kadar iyi gelmedi. Şurası güzele benziyor benim için. Liman. Tamam, limanda başlayalım. Geze gele diyelim direkt. Go. Oğlum dur lan dur. Oyun çökecek. Başarısız. Dur lan. Yeniden dur. Oyun çöküyor gibi. Spam. Tamam, oyun bir tık düzelttim arkadaşlar da. Oğlum çok değişik lan bu. Benim ev başlıyor. PvP mi lan bu? Çok kötü grafik ha. Hiç beklediğim gibi grafik yokmuş. Sanırım PvP.
HP var, susuzluk, yemek var. Sevdim. Güzele benziyor abi. 17 tane odun topladım. Harvest. Ya bir Rust diye bir tane oyun vardı. Bunun mantığından biraz almışlar sanki. Abi çok değişikmiş grafiği. Gözüme battı. Bu grafik gerçekten kötü olmaz. Lan o da benim gözüm. Ya PvP mi ya? O önemli benim için. PvP değilse çok güzel. Yani ben genellikle PvE oynuyorum zaten. PvP hiç sevmem. En sevmediğim şeydi benim PvP. Bu arada bir şey diyeyim mi? Grafik cidden biraz değişik geldi. Craft Stone Hatchet. Yok iptal. Craft. Heh. Stone. Ya abi Türkçe değil mi ya? Craft Stone. Ne öğreteyim lan? Ne istiyorsun ki? Taş kazma. Zena. Ne diyorsun lan? Zanaat diyormuş. Ben zanaat dedim he. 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 Anladım. Oynanır. Bir şey değil mi? Oynanır. Mükemmel bir oyuna benziyor. Tamam, oyunun sonrasında anlıyorum. Çok güzel. Tamam, bu çok sevdim. Tam benlikmiş de bir şey mi vurdu? Oğlum taş nasıl oraya sekti gitti. Buna şey yapsalar güzel oluyor yaparlar. Oyun tam bir çıksın. Single player ekleseler mükemmel yapar. Çünkü bir gerilme hissediyorsunuz arkadaşlar. Oyunun başında. En başta balta mı yapsaydım ya?
Adamlara bakacağım. Adamlarda bıçak falan olacak şimdi. Biz bıçak yapmak için 100 taş 100 odun lazım işte. Odun da bol bol lazım vallahi. Aynen Ark gibiymiş. Ve Rust diye bir tane oyun vardı. Taşla başlıyormuşsun onu. Videolarda görmüştüm. Onun mantığı bildiğin ya bu. Koş. İşçilik. Balta Zeynep. Sen nasıl okunuyorsa. O burada yay falan da var ama bunlar çok fazla ya. Artık taşı dörde alıp bunu böyle bir şekilde yapabiliriz. Craft Stone Pickaxe dedi de ben yaptım ya. Tamam. Biz bir bıçak mı yapsaydık ya? Karşımızda bir adam yeri var çünkü yani oraya basabilir miyiz? Trailer'da silahla basıyorlar. Biraz odun toplayalım ya. Bu bıçak mıçak yapalım da oyunun başında. Çok da değişik kırıyor yani. Bence ben bu oyuna güveniyorum. Kesinlikle bunlar şey yapar. Dökenle mi yapalım? Şöyle bir tane bıçak. Bunu güncellemeyle güncellemeyle düzeltecekler diyor muyum? Bıçak mantığını sevdim. Bıçak mantığı iyi. Bıçakla nasıl vuruyor? Tamam, güzel bir şekilde bıçakla vuruyor. Aha. Ham petrol. Valla biraz aşağı inince Steam'in şeyinde şey diyordu. Ham petrola bol bol ihtiyacınız olacak diyordu. Aha, tam safay ya valla. Valla bizim karakter de nerede? Beleş oya yerleş bildiğin ya. Bir sürü eşya buluyor.
Oraya yerleşmiş galiba bizim karakter. Ya bu kadar şey bulduk. Ne oldu lan? O kadar lan ne oluyor? O kadar şey falan bulduk ya, biz silah falan geçelim en azından. Kurşun şeyini bulduk. Bakayım ya. İşçiliğe geleyim bakayım. Bir şey çıkabiliyor yani çünkü benim karşımıza. Onayım çekici var da ben burada ev falan yapmak istiyorum ya. Bak buradaki şeyler biraz pahalıydı ya. Aa burada ahşap temel falan üretebiliyoruz da yani çok fazla değil mi? Üretim tezgahı da varmış. Bu da üretim yapabiliyoruz. Büyük ihtimalle silah, mermi falan böyle yapacağız. Ben biraz oynayayım da. Dağların üzerine kapamayı planlıyorum. Korkuyorum çünkü bir anda bir sıkar diye. Bak güzel. Ama 210 istiyor. Üretiyorum ki. Sanat diyorum. Yapmıyor meğersem odun eksikliği varmış. Şu bir yere dört temel atacaksın, duvarları kapayacaksın. Bir tane kapılık bassam da sonra önemli olacak. Ahşap kapı çerçevesi şey istiyoruz. Biraz hassasiyeti güzel yapsak oynanır. Çıkmak için X'e basılı tut falan filan diyor bak. Güzel bir şekilde ev yapımına başlarız. Ben ne yapacağım oyunumu oynarken benim güzel cidden böyle.
O da 2 kişilik var. Ben 2 kişilik server'a gittim. 0 kişilik server da vardı ama. Şimdi nerede boş beleş oraya yerleşir diye oyuncular. 2 kişiliği seçtim. Da çok kötü kar atlıyor ya. Ya bu ne, bizim de çamurluyuz, bir düzeltsek. Bir tane zanaat diyelim de. Biraz basacağım. Bir tane merdivenler var. Merdiven önemli. Bir şey zanaat yapamıyor karakterde. Ya dakika bir gol bir ağaç çıktı galiba yanında da. Bak şurada falan sanki böyle bir şey var. Vay ne falan fantüle doymuşlar. Hava üfleyecekmiş gibi. Vallahi her an bir şey olabiliyordu. Vallahi biraz da taş maş toplayalım. Birazdan adam var, sonra çıkamayız taş toplamaya. Oh. Kimsin lan sen? Gelme. İçinden geçeyim seni. Kalkıyorum. Kardeş ben de şuradan geçeyim ya. İşte böyle bir mantığı var oyun. Oyunculara asla güvenmeyin. Dikkat edin. Lan! Oğlum çok hızlı lan karakter. Ha! Infinite stamina mantığı. Oğlum gelme lan. Nerede oğlum bu? Kaç kaç. Biraz hızlandı şimdi.
Bak bak o da hala. Oğlum ne yapıyoruz ki, ben hala anlamadım. PvP mi PvE mi, vallahi korka korka oynuyorum. Bir anda adam çıktı. Ya bir şey alacak. Bak silah falan almasın. Ne yapıyor lan elindeki ne? Ha taş. Ha evi lootlayayım sandı kez. Bak bu haritanın yerini unutmaz. Ben bilerek öldürmüyorum. Ama bana doğru geliyor bak. Bana doğru gelme. Doğrarım seni. Oğlum, ne istiyorsun? O ne lan? Bu ne oğlum? Bay bay, bu mekan senin. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> NPC gibi arkamdan kovalıyor. Oğlum gelme bak. Gelme lan. Hah, çok iyi oyun ya. Oyun çok iyi ya. Geleceğim mi? Geleceğim mi? Velet. Velet demeyelim, ayıp. Kırsın arkadaşlar o da. Ben de gideyim yanında. Bak korktum değil hafif. İki kişilik olsa yemeyeceksin. Adam da galiba benim düşündüğüm gibi düşünmüş. De adam testere yapmış ya. Nasıl başarım bu milletine? Aga bizde. O zaman aç falan keselim de şu oyuncuda olsun gözüm. Benim. Kardeş pickaxe kıracaksın onu da. Kırdı. Ne istiyorsun oğlum? Ne istiyorsun lan sen? Sevdim mantığı ha. Oğlum akşam olacak zaten. Git. Çık git. Aa manyak ya. Ama bu kırmış ki. Oğlum kırmışsın gitmişsin ya. Oh bak o da o da. Gel gel. Yok kaçıyor abi. Yakalayamıyorum ki. Bir ev atamadım arkadaşlar ya. Bak geliyor geliyor beni suikast yapıyor gibi. Hiç güven de vermiyor ki gelirken yanıma.
Korkutuyor yani. Korkuta korkuta geliyor adam beni. Kendisi de korkuyor ki. Oğlum ben duvar koyamıyorum. Ben cidden niye duvar koyamıyorum? Duvar koyamıyorum. Çok saçma. Boşuna. Aa, herkes duvar koymuş. Ben niye yapamıyorum? Cidden lan ben niye koyamıyorum duvar? Ana ben niye koyamıyorum? Ha. Vallahi bir anda temel atıp çıkacaktım oyundan ha. Korktum. Abi sırtımı şey aldım da. Bir şöyle. Tamam ya, bu da kapan. İşçilikte iki tane duvar koyabilir miyim ya? Ha bir tane şundan zanaat de, bir tane bundan. Bir tane şundan zanaat de. Oha çok odun var, tamam. Kafamızı da bir sağlama alsak. Üstümüzü yani. Tavan yok mu? Tavan ha. Heh. Üf. 6. Heh. 6. Nerede ki bu? Abi ben neyle üstümü kapayacağım? Ben şöyle şey yapınca üstüm ha. Abi. Yaptım ben bu işi ya. Oha, üretim tezgahına bak. Yuh. Küçük sandık zanaattı. Bir tane şu wall torch zanaat etseydi ama 40 tane odun istiyor. Ne yapalım? Koyalım. 6. 6.
4 dedim. 4 6 6'ya kaç kez tıklayacağım? Kapa. Ah, arkadaşlar oyunu sevdim. Sevdim. Mükemmel bir oyunmuş. Cidden güzel yapmışlar. Oynanız. Görüşürüz. Neyse görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.